Terbiyesiz köpekler. Yok. Sen bekle.
Arena'nın 3 kıtada yaptığı dev bebek çetesi araştırması 18 Ekim Çarşamba akşamı İnce İnce Yasemince'den hemen sonra Kanal D'de.
Şahane Cumartesi az sonra Kanal D'de. İzleyin, keyfiniz yerine gelsin.
Başlıyor Şahane Cumartesi.
Delta, her yıl dünyadaki tüm hava yollarından daha fazla yolcu taşıyor. Tahmin edersiniz ki bu da ancak eşsiz bir uyumun varlığıyla mümkün olabilir. Delta Airlines. Dünya bizimle uçmayı seviyor.
Çamaşır makinemin nesi varmış?
Rezistansı tamamen kireçlenmiş bakın.
Aa,
Sudaki kirece karşı kalgon kullanmalısınız.
sudaki kireç mi?
Bakın musluğunuzun filtresi nasıl kireçle kaplanmış. Calgon kullanmazsanız kireç çamaşır makinenizi bozar. Calgon makinenizi kireçten kurtarır.
Şimdi anladım.
Calgon, çamaşır makinenizi korur.
2 Vienetta alana bir Vienetta bedava. 3 alın, 2 ödeyin. Bir Vienetta bedava. Algida'dan.
Yeni Philips Mini Müzik Seti. Programlanabilir 7 disk kapasiteli. Mutlaka tanışın. Hedefimiz daha iyisi.
Tefal'le uzun yıllar mükemmel yemek pişirmenin sırrını anlamak için çok yakından bakmak gerekir. Hem içine hem dışına. Isıyı tüm yüzeye eşit olarak yayan ısı kanalları ve dayanıklı petek dokulu iç yüzeyiyle yapışmaz tavaların en uzun ömürlüsü Tefal'dir.
Tefal, sen her şeyi düşünürsün.
Alomatik diğer kaliteli deterjanlardan 100 bin lira daha ucuz. Kaçırmayın.
Pond's Institute'dan daha genç görünme şansı. Pond's Age Define Complex ve hassas ciltlere de uygun Age Define Fluid. İçerdikleri meyve asitleri sayesinde 24 saat sonra daha yumuşak, 2 hafta sonra daha genç bir cilt. 6 ay sonunda ise kırışık ve çizgilerde %77 oranında azalma. Pond's Age Define Complex ve Fluid.
Pond's, cildinizdeki ışıltı.
Hep aynı, hep aynı. Televizyon eğlence olmaktan çıktı.
Benden paso. Hoşça kalın.
Oo, yolculuk nereye beyefendi?
Sıkıntıdan patladım.
Ben şimdi seni eğlendiririm.
Ha?
İşte yeni eğlencemiz.
Goldstar Televizyon şimdi de çağın eğlencesi karaoke'yi sunuyor. Artık herkes şarkıcı olacak.
Havam yerinde alaturka oldum, oynamadan duramam. Kafam karıştı, dilim dolaştı. Artık mutlu musun?
Nasıl olmam? Ailece şarkıcı olduk.
Goldstar. Bazı şeyleri ilk kez göreceksiniz.
Bugün yine kulaklarım çınladı. Hı dedim, kızartma yapıyor ve yine beni düşünüyor. Biliyor musun, bu memlekette kızartmayı bilen yok. Bazen kokusunu duyar gibi oluyorum. Üstüne de mis yoğurt ama illaki mis yoğurt. Şimdi babam, mis yoğurt meraklısı kızım benim diyecek. Biliyorum. <laughs> Sizleri o kadar çok özledim ki.
Çamaşır makinemin nesi varmış?
Rezistansı tamamen kireçlenmiş, bakın.
Aa,
Sudaki kirece karşı kalgon kullanmalısınız.
sudaki kireç mi?
Bakın musluğunuzun filtresi nasıl kireçle kaplanmış. Calgon kullanmazsanız kireç çamaşır makinenizi bozar. Calgon makinenizi kireçten kurtarır.
Şimdi anladım.
Calgon, çamaşır makinenizi korur.
Mr. Bombastic. We want some bombastic, romantic, fantastic lover. Mr. Lover, Lover. Now Mr. Lover, Lover. Girl. Mr. Lover, Lover. Lover. Now Mr. Lover, Lover. She call me Mr. Bombastic, tell me fantastic. Touch me on me back, she says.
Bulaşıktan nefret ediyorum.
Çok yakında herkesin bir bulaşık makinesi olacak. Milliyeti bekleyin.
Bu fırsat son fırsat. Rax süper çamaşır makinesi için son fırsat. Tam 9 kupon değerindeki mega kupon yarın sabahta. Ekonomik çamaşır devri başlıyor. Sabah herkese Rax süper çamaşır makinesi veriyor. Rax daha az su, daha az elektrik kullanır. Rax süper çamaşır makinesi için 9 kupon değerindeki mega kupon yarın sabahta. Unutmayın, bu son fırsat.
Hürriyet'ten Vizyon tencere takımı. İşte ateşe böyle dayanıklı. Bu muhteşem armağanı kaçırmadınız. Hürriyet sizlerin yoğun isteği üzerine Vizyon için altın kupon fırsatını yeniliyor. 11 kupon değerinde altın kupon yarın Hürriyet'te. Bu şansı kaçırmayın. 6 parçalık Vizyon tencere takımına sadece 79 kupona sahip olun. Vizyon için altın kupon yarın Hürriyet'te. Hürriyet, Büyük Gazete.